O Türk milletine hakaret. Öyle bir heykel bilmem ne. O zaman Abdullah Öcalan'ın resmini heykelini dikerler. Bilmem ne. Ya katil heykeli dikersen sen Mehmetçiğe hakaret etmiş oluyorsun. Şehitlere değil mi? Haşa hakaret. Akıl almayacak bir şey. O heykelin derhal kaldırılması lazım. Derhal.
Hocam yazısının devamında AK Parti hükümeti tarafından P K K'nın yapmasına izin verildiği iddia edilen konuları da madde madde sıralamış. Bugün görürseniz özet olarak okuyabilirim.
Evet, dinliyorum.
P K K'nın bölgedeki tüm il ve ilçelere vali ve kaymakam atamasına izin verildiğini iddia ediyor. Teröristlerin bölgede ana yollarda silahlı şekilde serbest dolaşmalarına, halktan ve gençlerden milis timleri oluşturup yöre halkından vergi toplamalarına, sözde P K K şehitlikleri açılmasına, örgütün milis timlerine binlerce Kalaşnikov dağıtılmasına, teröristlerin çarşıda pazarda üniformalarla silahlı şekilde dolaşmalarına ve örgüt üyelerinin yollarda rutin kontroller yapmalarına bilerek izin verildiğini iddia etti hocam.
O çok korkunç olur. Tayyip Hocam delikanlıdır. Bunların hepsinin üstüne gitsin. Bu iddiaların hepsini incelesin. Yani Efkan Baba da gerekeni yapar. Efkan Baba bu işlerin üstüne gitsin. Gitmeli yani. İnşallah. Hepsini açıklığa kavuştursun. Ee, özellikle bu heykel meykel işi falan bu ya doğrudan Türk milletine hakaret. Şehitlerin kemikleri sızlar. Binlerce şehidimiz toprak altında. Şehitlerimizi, binlerce şehidimizi katleden, katlettiren adamın heykeli dikilirse Türkiye yaşanmaz hale gelir. Allah esirgesin. Derhal gereği yapılması lazım.
Hocam soruşturma başlatılmıştı Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından heykelle ilgili. Lice Sulh Ceza Mahkemesi de heykele el konulması kararı vermiş.
Helal. Mahkemeyi tebrik ediyoruz. Hakimlerimizi tebrik ediyoruz. Heykelin hemen kaldırılması lazım. Bir de bu yapılırken bu adamlar görmüyor mu ya bunu? Bu nasıl iştir ya? Günlerce duruyor heykel tepe dikmişler, adam uğraşıyor buradan ne olup ne bitiyor diye sorulması lazım. Bir gariplik var. Ee, umarız bir daha olmaz böyle şeyler.